Merhabalar sevgili Paraksilen Kimya izleyicileri. Bir videoda insan ne kadar değişebilir diyeyim. Bakın tişört değişti, gün değişti. Gazların çekimini bir güne sığdıramadım. 4 videomuz bitti. 5. videodayız. 5. videoda Charles ve Gay-Lussac yasasını işleyeceğiz. Charles ve Gay-Lussac yasası tek başına soru tipi fazla olan yasa değil. Yani Boyle ve Avogadro yasalarının tek başına da soru tipi fazla. Ama Charles ve Gay-Lussac diğer yasaların birleşimiyle beraber çıkıyor. Hadi bakalım Charles ve Gay-Lussac yasaları nasılmış? Charles yasası arkadaşlar hacim sıcaklık ilişkisini inceliyor. Hacim sıcaklık ilişkisini nasıl inceleyeceğiz? Size en başında söylemiştim. Bütün yasaların birleşimi P ve NRT. Hepsini P ve NRT'den inceleyeceğiz. Hacim sıcaklık ilişkisini incelemek istiyorsak mantık gereği diğer seçeneklerin sabit olması lazım. Yani basıncın ve miktarın sabit olması lazım. Basıncın sabit olması ne demek? Basıncın sabit olması pistonlu bir kap veya elastik çocuk balonu demek. Diyor ki pistonlu bir kapta bir gazı ısıtırsan sıcaklık artarsa hacim de artar. Sıcaklık azalırsa hacim de azalır. Yani burada 2V'ydi. Basınç P, sıcaklık bakın bir alev. Soğuttuk V'ye düştü. Isıttık 4V'ye çıktı şeklinde şematize etmiş Milli Eğitim kitabı. V1 bölü T1, V2 bölü T2 Charles yasasının formülü, ancak bu formülü kullanmak zorunda değilsiniz her zaman söylediğim gibi. P ve NRT hepsinin genel formülü. Bir sistemin durumu değişiyorsa ilk durumla son durumun P ve NRT'sini birbirine oranladığınızda zaten sabit olanlar sadeleşeceği için hangi yasaysa o yasanın formülünü bulabilirsiniz. Charles yasasının grafiğine dikkat etmeniz lazım. Santigrat ve Kelvin olarak iki sıcaklık birimimiz var biliyorsunuz. Aslında formülde Kelvin kullanıyoruz. Yani Kelvin'le hacim sayısal olarak doğru orantılı, santigratla değil. Öncelikle buna dikkat edin. 25 santigrat dereceyi 50 santigrat dereceye çıkarırsan hacim iki katına çıkmaz. 25 Kelvin'i 50 Kelvin'e çıkarırsan hacim iki katına çıkar. Öncelikle sayısal anlamda doğru orantı kurabilmeniz için sıcaklık biriminin Kelvin olması gerekir. İkinci olarak dikkat etmeniz gereken şey grafikte santigrat derece eksi 273'ten Kelvin sıfırdan başlar. Yani P ve NRT'de Kelvin olduğu için Kelvin sıfırdan, santigrat derecede 0 Kelvin'in karşılığı olan eksi 273 derecede başlar. Ve son olarak dikkat etmeniz gereken şey arkadaşlar 0 Kelvin'de yani eksi 273 derecede ters gösterdim. 0 Kelvin'de yani eksi 273 derecede gaz yoktur. Bu yüzden gazlarla ilgili çizilen grafikler 0 Kelvin'i kesemez. Burası ya noktalı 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 başlar ya ortadan bir yerden başlarız. Yani Kelvin ve santigrat derece grafiğinde mutlak sıfır dediğimiz 0 Kelvin'i yani eksi 273 dereceyi kesmeyeceğiz. Grafikte de buna dikkat edeceğiz. Diyor ki şekildeki kapta pistonun B noktasında dengelenmesi için kabın sıcaklığı kaç derece yapılmalıdır? Ne dedik? Kelvin. 127 dereceyi Kelvin'e çevir. 273 çek dedik. Aa pardon ya, ben diyorum bu sayfa niye 2'de 1 aşağı kayıyor? Dokunmatiği açık unutmuşuz. 273 ekledik, 400 Kelvin.
Hacmimiz ne? 2 birim. V1 bölü T1, V2 bölü T2 yapabilirsin veya hocam benim aklıma gelmedi hangi yasayla yapacağım. Tamam tatlım. Aklına gelmediyse ideal gaz denklemi amca var. İdeal gaz denklemi amca bütün yasaları kendi bünyesinde toplamış bir denklem. İlk durumla son durumu oranladın. İlk durumla son durumda R değişmedi. Gaz ekleyip çıkarmadın. Pistonlu kap olduğu için kabın basıncı sabit. İlk hacim 2V. İlk sıcaklığın 400 Kelvin. Son hacim B noktasında dengelenmesini istiyorsun. Yani 3V olmasını istiyorsun. Son sıcaklığın T. T buradan 600 Kelvin olarak karşına çıkar. Ancak tabii bize Kelvin değil santigrat derece karşılığı soruluyor. Ne yapacağız? 600'den 273'ü çıkaracağız. 400, 327 santigrat derece oluyor değil mi? Son sıcaklığımız 327 santigrat derece yapılırsa C noktasından B noktasına gider. Hep Kelvin bakın. Her türlü işlemde Kelvin'i kullanıyoruz. Sakın unutmayın bunu. Bir yudum su içebilir miyim sayfayı kaydırırken? Hemen bakalım. Hacim sıcaklık grafiği verilmiş. Bakın nereye gitmiş? Eksiye. Eksiği kesmemiş ama eksiye gitmiş. O zaman burası eksi 273 santigrat derece. Kelvin çünkü sıfır olmuyordu. Bu sıfır olmuş, eksiye gitmiş bir de. Yani eksiden başlamışsa santigrat derece. Sıcaklık birimi Kelvin'dir. Hayır. A noktası mutlak, yani Kelvin derece cinsinden 0, santigrat derece cinsinden eksi 273'tür. Doğru. Aynı sıcaklıkta 1'deki basınç 2'den büyüktür. Bakın hemen hemen kafadan yorum yapmıyoruz. P, V, N, R, T her türlü yorumda bize yardımcı oluyor. 1 ve 2'den 2 nokta seç. Bu iki noktada sıcaklıklar aynı değil mi? R de aynı. Hacim sıcaklık grafiğini çizdiğine göre bunun ya mol sayısını ya basıncını sabit tutmuş olman lazım. Ne diyor bize? Basınçtan bahsediyor. Basınçtan bahsediyorsa biz mol sayısını sabit alacağız. Ki zaten burada bir miktar demiş. Pardon, dikkatimden kaçmış. Bir miktar dediğine göre miktar sabit. Bakın birinci eğrinin hacmi fazla. Hacmi fazlaysa matematiksel olarak eşit sayıya eşitlemem için birinci eğrinin basıncını da düşük tutmam lazım. Hacmi büyük olanın basıncı düşük olacak ki çarpımı aynı sayıya eşit olsun. Aynı sıcaklıkta hacmi fazla olan birinci eğrinin basıncı daha düşüktür, büyüktür diyor. Yanlış. Cevabımız yalnız 2. Anlaştık değil mi? Bakın PVNRT'den yardım aldığınızda son derece kolay oluyor. Diyor ki Melisa 27 derece sıcaklıkta 2 litre hacminde bir balon hazırlıyor. Hazırladığı balonun hacmini balondaki gaz kütlesini değiştirmeden 1 litre yapmak için. Ya hocam yani tamam da çok Çok metin var ya, ben böyle şeyleri okuyamıyorum. Tamam tatlım. Hiç sıkıntı değil, hiç sıkıntı değil. Okuduğunda anlamıyorsan hemen bakalım PVNRT'den yardım isteyelim. 27 derece sıcaklıkta 2 litre hacimde bir balon hazırlıyor. Hazırladığı balonun hacmini balondaki gaz kütlesini değişmeden. Bu değişmedi. Bu da değişmedi. Balonda Sait Hoca söylemişti. İlk basınç son basınca eşit. O zaman bakayım, ilk hacim 2 litre. Son hacim 1 litre. İlk sıcaklık 27 derece Kelvin'e çeviriyorum. 300 Kelvin. Son sıcaklık T. T kaç oldu? 150 Kelvin. Kaç dereceye kadar soğutmalıdır diyor. 150'den 273'ü çıkarırsak, biliyorsunuz ben hesap makinesi kullanmayı kesinlikle sevmem. Kesinlikle şu anda hiçbir şekilde hesap makinesi kullanmıyorum. Eksi 123 dereceye kadar soğutmalıyız sevgili arkadaşlar. Kolay değil mi Charles yasası soruları dedim ya. Charles yasası ve Gay-Lussac yasası soruları tek başına sorulduğunda kolay. O yüzden tek başına çok fazla sorulmaz ama çıkmış bir soru Charles'la ilgili mi var? Dur bakalım, varsa atmışızdır. Hangisi sadece Charles yasası ile ilgili? Charles neydi? Burada bak hatırlaman lazım. Charles hacim sıcaklık ilişkisi. Şişirilmiş esnek balonun hava soğudukça. Şimdi sıcaklık değiştikçe hacmi küçülüyor. Evet, Charles'la ilgili. Araba lastikleri şişince hacminin artması. Lastiğe gaz gönderiyorsun. Yani gazın miktarını arttırıyorsun. Hacmi artıyor. Hayır. Bu henüz görmedik ama Avogadro yasası. Hacim mol sayısı ilişkisi. Suyun içinde yükselen hava kabarcığı suyun içinde yükseldikçe suyun o kabarcık ne ya? O kabarcığa yaptığı basınç azalıyor. Basınç azaldığı için kabarcığın hacmi artıyor. Ne? Boyle yasası. Aşırı şişirilen Vn gaz ekliyorsun, hacim artıyor. Buhar basıncının sıcaklık arttıkça artması. Buharlar arkadaşlar gaz yasasına her zaman uymaz ki. Sıcaklık arttıkça basıncın artması da PT. Yani biraz sonra göreceğiz. Gay-Lussac ilişkisidir. Hadi devam. Hangisi sabit basınçlı bir örneğin, grafiklerden hangisi sabit basınçlı bir gaz örneğin hacim sıcaklık değişimi? Hacim sıcaklıkla doğru orantılı. Kelvin ise sıfırdan başlayacak. Santigrat ise eksi 273'ten başlayacak. Aklına gelmedi. Hemen bak buradan değer ver. Sıcaklığa 1 verdim. Hacim 1 oldu. Sıcaklık 2, hacim de 2. Doğru orantı işte ya. Oradan bulursun yani. Gay-Lussac yasası. Gay-Lussac yasası da arkadaşlar basınç sıcaklık ilişkisi. Zaten P ve N R T'ye baktığınızda basınçla hacim birbiriyle ters orantılı ama her ikisi de sıcaklıkla doğru orantılı. Yani sıcaklık arttıkça basıncı sabit tutarsan hacim artar. Hacmi sabit tutarsan basınç artar. Malum basınç sıcaklık ilişkisini ölçmek istiyorsan amacın bunu ölçmek ya, hacmi ve miktarı sabit alacaksın. Yani sabit hacimli bir kaba gaz ekleyip çıkarmadan ısıtıyorsun. İçindeki gazın basıncı artar. Ne olacak yani?
Denklemimiz P1 bölü T1, P2 bölü T2 fakat P ve NRT'den oranlayabilirsin zaten. Ne demiştik biz? Sabit hacimli bir gaza gaz ekleyip sabit hacimli bir kaba gaz ekleyip çıkarmadan. Hacim sabitse gitti. Gaz ekleyip çıkarmadıysan gitti gitti. P1 T1, P2 T2 şeklinde de denklemi yazabilirsin. Ne diyor sorumuz? Buradaki grafiği çizmedik. Grafikte yine arkadaşlar basınç sıcaklık grafiği, hacim sıcaklık grafiği ile aynı doğru orantılı. Yine Kelvin ise sıfırdan noktalı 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 başlayacak. Santigratsa eksi 273'ten şurayı yazabilirsem noktalı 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 başlayacak. Mantığımız aynı. Tamamen hacim grafiğinin aynısı. Birazcık küçülteyim. Diyor ki P1 ve P2 değerlerini hesaplayınız. Hemen bakalım. 127 derece 273'te toplarsak 400 Kelvin. 227'ye eklersek 500 Kelvin. 327'ye eklersek 600 Kelvin. Şimdi çok basit bir doğru orantıyla yapabilirsiniz aslında. 400 Kelvin'de bir atmosferse 500'de kaç atmosfer diyebilirsiniz. Basınçla sıcaklık doğru orantılı. 400'de 1 ise 600'de kaç diyebilirsiniz. Buradan 1,25'e 1,5 atmosferi bulursun veya buradan iki nokta seçersin. Bu iki noktanın P ve NRT'lerini oranlarsın. Hiç aklına gelmediyse bunu yap. Hep diyorum ya, iki noktanın P ve NRT'sini oranla. Birinci noktada basınç 1, hacim, sabit hacimli kap, madde eklemiyoruz. Gitti. Sıcaklık 400 Kelvin. İkinci noktada basınç P1, sıcaklık 500 Kelvin dediğimizde 5 bölü 4 1,25 çıkar. Aynı şekilde buraya P2, buraya 600 yaptığınız zaman da 6 bölü 4 3 bölü 2 1,5 atmosfer olarak ikinci ve birinci noktaların basınçlarını bulmuş olursunuz sevgili arkadaşlar. Dediğimiz gibi Gay-Lussac'ın tek başına olan soruları da Charles'ın tek başına olan soruları da çok zor sorular değil. 25 litrelik bir tankta 2,5 atmosfer 0 derece sıcaklıkta bulunan gazın sıcaklığını 273'e çıkarırız. Hemen bakalım. Hemen aklıma gelmedi hocam ya. Ben böyle yani kısa metin ama ya olmuyor diyorsan paragrafta ne yapacaksın bilmiyorum ama hadi kimya kısmını halledeyim ben. Hadi kimya kısmını halledeyim. 25 litrelik tankın hacmini değiştirmiyoruz. 2,5 atmosfer 0 derece gaz ekleyip çıkarmıyoruz. Bunları değiştirmiyoruz. O zaman hemen yapalım. İlk basıncı 2,5 atmosfer. İlk sıcaklığı 0 derece yani 273 Kelvin. Son basıncı bilmiyorum. Son sıcaklık 546 Kelvin. Son basınç buradan 5 atmosfer olarak karşımıza çıkar. Zaten bol bol soru çözüyorsan bunlar artık sana çerez gibi gelecek. Hocam ya bu ne ya? Ya okuduğun anda cevabını söyleyeceksin. Ya soru sormamışlar diye unutacaksın. Ha, cevabı 5. Cevap 5'te soru neydi falan diye olacak yani. 27 derece 1 atmosfer 4 atmosfer yapmak için kaç? İlk basınç 1.
İlk sıcaklık 300 Kelvin, son basınç 4, son sıcaklık 1200 Kelvin. 273 çıkarırsan 927 santigrat dereceye çıkarılması gerekir diye basit bir matematik hesabıyla hemen yapabiliriz. O zaman bu videoyu da burada sonlandıralım. 5. videomuz bu değil mi? 6. video Avogadro yasası olacak. Avogadro yasasının soru tipi biraz fazla Avogadro yasasının. Farklı sorular çıkabiliyor. Avogadro yasası videosu tek başına bir video olur. Daha sonra ideal gaz denklemi ile ilgili 6. 7. videomuzu çekeceğiz. Daha sonra kinetik teori 8. videomuz, 9. videomuz kısmi basınç, 10. videomuz su üstünde toplanan gazlar ve 11 Joule-Thomson gerçek gazlarla gazlar konusunda finish diyeceğiz. Unutma. Bol bol soru çözmezsen gaz oturmaz. Bol bol soru çöz. Ve yine unutma. Abone ol, beğen, yorum yap. Ya başka neyi unutmayacaksın? Seviliyorsun. Görüşmek üzere.